Herkese merhabalar. Türkçenin en temel konularından bir tanesi parçada anlam ve yapı. E, bursluluk sınavlarında, okul yazılarında veya ileride gireceğimiz L G S'de en fazla sorunun geldiği kısım. Soruların en az yarısı bu konudan geliyor. Dolayısıyla bu konuya çok dikkatli bir şekilde çalışmamız lazım. Neler öğreneceğiz? Konu, başlık, ana düşünceye bakacağız. Konuyu bulurken ne anlatıyor acaba, ne anlatıyor diye bakacağız. Başlık en fazla geçen kelimelerle alakalı bağlantı olarak göreceğiz. Yani başlık esasında ne anlatıldığını veren bir şey olacak. Ana düşünce ise düşüncelerin annesi olacak. Yani yazar bu paragrafı neden yazmış? Bu metni neden yazmış? Yazılış amacı nedir? Asıl anlatılmak istenen nedir? Bunu göreceğiz. Yardım düşünceler ana düşünceyi destekleyecekler. Zaten yardım düşünce artı yardım düşünce artı yardım düşünce, bunların hepsi toplamda ana düşünceyi verecek. Ana duyguyu göreceğiz. Kişi ağızlarını göreceğiz. Birinci kişi ağzı yaptım, getirdim, aldım. Üçüncü kişi ağzı yaptı, getirdi, aldı gibi cümlelere bakacağız. Ve parça yapı konusunda da bu sözcüğünün ehemmiyetini, önemini göreceğiz. Çünkü bir parçanın giriş cümlesinde asla bundan dolayı, bu yüzden, bu gibi ifadeler olmaz diyeceğiz. Ve onları eleyerekten çok rahat diğer ifadeleri bulacağız. Şimdi o zaman güzel bir şekilde konumuza başlayalım. Paragrafta konu deyince arkadaşlar, paragrafta veya şiirde üzerine durulan, hakkında söz söylenen düşünce, olay ya da duruma biz konu diyoruz. Ve bu parçada yazar neyi anlatıyor sorusunun cevabıdır. Buna hatta içerik de denir arkadaşlar. Bakın içerik kelimesini de kullanırlar. Parçada en çok tekrarlanan sözler, parça hakkında söz söylenen kavramlar hep anahtar kelimeleri verir ve konudur. Bakın ben şimdi burada ne diyorum? Paragrafta konu diyorum. Burada ne var? Paragraf var. Sonra ne diyorum? Paragrafta başlık var. Burada ne var? Paragraf var. Burada ne demişiz? E, paragrafı yazmamak. Her yerde paragraf diyoruz. Başlık ve konu esasında birbiriyle bir bütün. Sadece konu başlıktan biraz daha uzun olabiliyor. Dolayısıyla bunu bileceğiz. Şimdi çocuklarda göz bozukluklarının erken yaşlarda doğru zamanda teşhis edilmesi çok önemlidir. Zira gör çocuklarda göz bozukluklarının erken yaşlarda doğru zamanda teşhis edilmesi çok önemlidir. Zira görme bozuklukları öğrenmeyi geciktirebileceği için hem okul başarısını düşürür hem de iletişim problemine yol açarak özgüven kaybına neden olabilir. Kreş ve anaokulu öğrencisi çocukların da, bak daha ayrı yazacak, diğer öğrenciler gibi okula başlamadan önce göz kontrollerinin yapılması gerekir. iki üç yaşlarındaki bir çocuğun e, büyükler gibi göz şikayetlerini anlatabilme kabiliyeti pek yoktur. Bu nedenle bu yaş grubunun da mutlaka bir göz hekimi tarafından muayene edilmesi uygun olur. O zaman burada konumuz belli. Çocuklarda göz bozukluklarının, bunu zaten size bursluluk sınavlarında veyahut da okul yazılarınıza bir şekilde seçenek verirler. Ama okul yazılarında, kompozisyon sınavlarında vermeyecekleri için bunu yazmanız lazım. Çocuklarda göz bozukluklarının erken teşhisinin önemi diyoruz arkadaşlar. Erken teşhisin önemi önemli. Neden? Çünkü bunlar bizim için tam bir bilgi oluyor. Bu en önemli ifade. Burası nasıl belirledik peki biz bunu? Konuyu nasıl belirledik?
En çok tekrarlanan sözlere baktık. Söz söylenen kavramlara baktık ve anahtar kelime belirledik. Bir de paragrafta başlık var. Metni en iyi ve kısaca tanıtan ifadedir. Burada da anahtar kelimeleri bulup metnin tamamını anlatan bir ipucu belirleyeceğiz. Bakın burada bu videomuzun başlığı ne? Paragrafta anlam. Niye bu adını böyle bir şey koydunuz hocam? Deli misiniz siz? En çok bu kelime geçiyor. En çok geçen kelime bu olduğu için biz de bunu koyduk. Anahtar kelimeler demek en çok geçen kelimeler demek. Metnin tamamını anlatan ipucu bir başlık belirledik ve geldik. Şimdi parçanın başlığı. Gelecekte uzun süreli görevler için uzaya giden astronotların yiyecek gereksinimlerini kendi yetiştirecekleri bitkilerden karşılaması planlanıyor. Bu kapsamda istasyonda çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Geçtiğimiz yıl istasyondaki astronotlar marul yetiştirmeyi başarmıştı. Bu yıl Ocak ayındaysa istasyonda yetiştirilen zinya bitkisi ilk defa çiçek açtı. Bu durum istasyonda domates gibi başka çiçekli bitkilerin de yetiştirebileceğine dair umutları iyice artırdı. O zaman bu parçanın başlığı ne olabilir? İstasyonda bak domates yetiştirmişler. Ocak ayında zinya bitkisi yetiştirmişler. İstasyonda çeşitli çalışmalar devam ediyormuş. O zaman bu parçanın başlığı uzayda bitki yetiştirme diyebiliriz. Peki bir şey soracağım size.
Hocam yarısı soruların böyle çıkıyor. Ne yapabilirim yani ben bunu? Nasıl anlayacağım?
Çok da önemli bir şey söyleyeyim sana Tonguç'um. Bak biz bunları öğreniyoruz tamam. Bunların hepsi güzel. Uzayda bitki yetiştirme dedik ama burada esas önemli olan şeyi söylüyorum. Başka başlıklar da olabilir bu arada arkadaşlar.
Kitap okumak. Yine aynı şeyi söyleyeceksiniz ya.
Evet kitap... Hayır, kitap okumaktan da daha önemlisi arkadaşlar.
Of.
Sizler gireceğiniz bursluluk sınavında veya altıncı sınıftaki bursluluk sınavı olabilir, yedideki bursluluk sınavı olabilir veya bir sene, bir buçuk sene, iki sene sonra gireceğiniz L G S'de yirmi tane Türkçe sorusu çıkacak. Bu yirmi Türkçe sorusunun en fazla konusu nereden geliyor tahmin et.
Oo. En fazla fiilimsiden geliyor.
Fiilimsiden bir soru geliyor.
Aa.
Yazım kurallarından, noktalama işaretlerinden bir soru geliyor.
Noktalama işareti. Aa. E hangisinden geliyor o zaman?
Cüm-, cümle ögelerinden bir soru geliyor.
Köz, aa.
Nok- yazım kurallarından bir soru geliyor.
Sözlükte anlam.
Sözcük anlamdan bir ya da iki soru geliyor. Hangi konudan kaç soru geliyor?
Ya o zaman neye çalışayım hocam ben?
Hazır mısın? Paragraf.
Aa.
on soru geliyor paragraftan. Ve dolayısıyla bu tarz sizin şu anda tiksinti oluşturan midenizde bu nedir ya Allah kahretmesin bıktım artık diye.
Yuh.
Hatta bir öğrencimiz demiş ya e, böyle olmasın dediğimiz şeyden on soru geliyor. Ve esasında çok da zevkli. Niye biliyor musunuz? Ben paragrafları okurken hep böyle bir değişik bilgiler öğrendiğimi hissediyorum. Hem soru çözüyorum hem de değişik bilgiler. Bak şimdi şuraya bakalım mesela. Burada adam ne yapmış? Şurada mesela zorunlu kış lastik uygulamasıyla alakalı bilgi vermiş. Burayı çeviriyorsun. Burada kalp sağlığına risk faktörleri demiş. Burayı çeviriyorsun. Burada Türk uygarlığının iki yüz elli yıllık kent demiş. Çeviriyorsun burada. A B D'de ikinci en yüksek zeytinyağı ihracat. Her seferinde yeni bir şey öğreniyorsun. Dünyadaki su kullanım oranı. Böylece hem genel kültürümüz artıyor, kitap okuyormuş gibi oluyoruz. Hem de bursluluk sınavlarında veya L G S'de veya okul sınavlarımızda en yüksek nete ulaşmış oluyoruz. Gelelim ana düşünceye. Ana düşünce, düşüncelerin nedir Tonguç'um?
Annesidir öğretmenim.
Peki ana düşünce düşüncelerin annesi ise düşüncelerin babası nedir Tonguç'um?
Babası da e, matematiktir. Matematikle Türkçe yakınlaşmışlar ve şu ana düşünceyi oluşturmuşlar. Çö- yani düşünceyi oluşturmuşlar.
Nasıl yani?
Neyse öyle bir şeyler olmuş.
<laughs> Gerçekten de bu tarz duygusal konu.
Çünkü hocam gerçekten yeni nesil sorularda matematik soruları Türkçe soruları gibi ya.
Aynen.
Nasıl bir yakınlaşma bu böyle?
Hakikaten de bu yakınlaşmanın sonrasında da bu gerçekten doğru söylüyor Tonguç. Bakın şu, bakın bu Türkçe soruları, matematik sorusu göstereyim size. Doğru söylüyor bak. Bu Türkçe sorusu. Bu ne ya? Şimdi de matematik sorusu göstereceğim, şok olacaksınız. Bakın şimdi geliyor. Bakın bu da matematik sorusu. Bu ne ya? Niye bu kadar benzedi? Bu niye bu kadar uzadı sorular? Çünkü bakın içerisinde artık Milli Eğitim Bakanlığı disiplinler arası geçiş yapmak istiyor. Yani diyor ki matematikte Türkçe gibi, Türkçe'de matematik gibi soru soralım diyor. Yani içerisinde hiçbir zaman e, soruların böyle çok büyük farklılık olmasın diyor. Mesela hemen göstereyim. Bu mesela bizim kitabımızdan, sizin kitabınızdan daha doğrusu, bizim değil sizin kitabınız, bizim kitaplar sizin oluyor dolayısıyla. altıncı sınıf taktikli de bir matematik sorusu. Nasıl matematik sorusu bu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar uzun matematik sorusu olur mu? Milli Eğitim Bakanlığı ve yok diyor ki biz artık böyle uzun uzun soracağız. Niye uzun soruyorsunuz peki? Çıldırdınız mı? Hayır. Artık eskiden böyle kısa değil, böyle bu tarz sorulardan konuyu öğrenmeniz için soruyoruz ama artık kısa değil, böyle uzun sormamızın sebebi şu. Öğrenci eğer böyle uzun bir soruyu gördüğünde korkmayıp soruları yapabilirse yeni nesil sorulara hazırlanmış olur. Ve mesela şu internet kitabımız bu arada. Bak şu anda gördüğün gibi mesela yeni soruda bu, bu da yine sizin kitabınız Zoru Bankası böyle uzun soruyor. Diyor ki en çok kitap okuyan, en çok paragraf testi çözen matematik sorusunu yapsın. Esasında bu sorunun cevabı belli yani normal şu kısa soru gibi iki artı iki çarpı dört çarpı yedi. Ama onu sizin önünüze getirmeden önce uzun uzun paragraflar soruyor. Bunu bursluluk sınavında...
Hocam ya ben matematiğe de çalışmış oluyor muyum şu anda paragrafa dinleyerekten?
Aynen paragraf sorusu çözerekten esasında matematiğe de çalışmış oluyorsun Tonguç'um. Dolayısıyla bunlar önemli. Şimdi gelelim bu kısma. Yazarın paragrafı yazma amacına, yazdığı paragraf ile okuyucuya ulaştırmak istediği mesaja biz anne düşünce yani ana düşünce diyoruz. Ana düşüncenin taktiği var. Çok basit bulunuyor. Çok basit bir yöntem var. Hemen söyleyeceğim ve rahatça bulacaksınız. Adam size şöyle bir paragraf veriyor, tamam mı? Başlıyor yazmaya. La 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 böyle yazıyor da yazıyor. Sallıyor adam.
Ya bir sallama yeter artık ya.
Böyle yardırıyor, gidiyor. Ya bu, bu budur, bu budur, böyle oldu. Ondan sonra şiir böyledir. Yok işte yazar böyle yapar. Yok sanatçı böyle. Ne anlatıyorsun sen? La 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 la.
Ya işin özüne gelsene ya. Sadede gel.
Sonra tam sadede geleceği sıra diyor ki oysa diyor. Veyahut da ama diyor.
Ya.
Veyahut da fakat diyor ve ardından da düşüncelerin annesi olan ana düşünce geliyor. İşte size bir paragraf verir böyle dana gibi. Kocaman. La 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 bir şeylerden bahseder. Sonra eğer oysa ama fakat diyorsa bunlardan ana düşünce gelir. Demek ki biz böyle cümleleri gördüğümüz zaman aa diyeceğiz. Adam bir şeyler anlattı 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 ama boş konuştu, salata yaptı. Ne anlatıyorsun sen ya, delirdin mi sen diyeceğiz. Ve ardından da oysa ama fakat diyeceğiz. Ve bunu da genellikle cümlelerin sonuna saklıyor. Neden biliyor musun Tonguç'um? Çünkü nasıl biz filmlerin son on beş dakikasını izlemeden çıkarsak filmi anlayamıyoruz. Ne oldu acaba diyoruz. Bir paragrafın da son cümlelerini okumazsak, daha doğrusu dikkatli bir şekilde okumazsak anlayamayız ve mıy deriz. Dolayısıyla son cümlelere dikkat edeceğiz. Peki sadece burada mı oluyor? Bazen şöyle bir yerde de olabiliyor. Onu da söylemek istiyorum sana Tonguç'um. Bazen şöyle bir paragraf veriyor. Başlıyor, tamam mı? La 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 diye gidiyor. Sonra Tırnak içinde bir kişinin sözünü aktarıyor. Sen bunu niye aktarıyorsun ya? İşte bu da ana düşünce oluyor. Eğer tırnak içinde aktarılmış bir cümle varsa bu da bize ana düşünceyi verir. Neden hocam? Çünkü eğer bir kişinin sözünü adam kendisine tanık gösterdiyse, bu kişinin sözünü aldıysa burada düşüncelerin annesi vardır, ana düşünce vardır diyebiliriz. Veya da veya da bunu da göstermek istiyorum. Bu da önemli. Size şöyle bir paragraf veriyor. Bunu da almak istiyorum eğer izin verirsen Tonguç öğretmenim. Şöyle paragraf veriyor. Diyor ki la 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 böyle gidiyor yine.
Ya bu bize dalga mı geçiyor ya? Lay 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 lay.
Anlamıyor yani.
Lay lay diye ders mi olur ya?
Aynen böyle anlatıyor. Sonra bir anda diyor ki örneğin diyor. Örneğin. Sen ne yapıyorsun? Neye örnek veriyorsun? İşte az önce bu sefer de örneğinden öncesinde ana düşünceyi vermiş oluyor. O zaman örneğinden önceki cümleler, örneğin kelimesinden önceki, mesela kelimesinden, söz gelimi kelimesinden önceki cümleler ana düşünceyi verebilir. Tırnak içinde verilmiş cümleler ana düşünceyi verebilir.
Siz tam bir taktik ustasısınız hocam.
Böyle böyle bir şeyler verdikten sonra oysa ana ama fakat gibi cümleler bize ana düşünce verir. Dolayısıyla ana düşünceden korkmamıza gerek yok. Böyle bu tarz taktikleri bilirsek çok daha rahat, korkmana gerek yok Tonguç evladım.
Korkuyorum.
Şimdi burada şu soruya bakalım mesela. Bir milyon yıl süreyle resim yapsanız bile başyapıtınız hep bir sonraki resminiz olacaktır. Her defasında resminizde geliştirmek istediğiniz bir şeyler göreceksiniz. Aldığım mektuplardan bazılarına şöyle şeyler yazılıdır. Bir resim yaptım ama sonuçtan hiç memnun kalmadım. Bu harika bir şeydir. Çünkü insanda bir sonraki resme başlama arzusu uyandırır. Yolunda gitmeyen şeyin ne olduğunu anlarsınız. Umarım yaşam boyu ara ara böyle duygulara kapılır ve sonuça giderek en iyiye ulaşmaya çalışır ve kendinizi geliştirirsiniz.
Hocam içinize şeytan mı girdi?
Hayır, ne diyorsun Tonguç'um gerçekten? Hayır bunu okuyan...
Şeytan çıkarma yapabilirim ben.
Hayır bu... bu...
Babam papaz hocam.
Hayır ne diyorsun? Baba niye papaz oluyor? Allah'ım yarabbim.
Hayır, filmde gördüm Exorcist.
Orada e, kutsal su var. Onu böyle serptiğin zaman, kutsal damacanı da ben izlemiştim.
Kutsal damacana.
Orada suyu serpiyorsun bu şekilde olabiliyor. Ama tabii bunlar hep şaka, öyle bir şey yok. Bir kere öyle papazlar mapazlar öyle şeyler yok. Bizde de hatta öyle uyduruk şeyler yok. Cinci hocalar yok.
Geçen günah çıkarmaya gittim hocam. Şey yaptı.
Ne kadar? Taksit yapıyorlar mı?
E, taksit yapıyorlar. Üç taksite böldüler.
Şimdi bu tarz şeyler hurafedir. Bizim dinimizde de maalesef var. Hristiyanlıkta da var. Normalde bütün dinlerde bir, tek bir Allah vardır. İşte bir peygamber vardır ve ona ibadet edilir. Ama bizler ne yapıyoruz? Bazen böyle sapıtabiliyoruz. Saçma sapan şeyler yapabiliyoruz. Yok vaftiz suyu, yok imamın abdest suyu falan. Geçen de ben gördüm abdest suyu, imamın abdest suyuyla duş alıyorum. Günahlarım döküldü diyor.
Aa!
E böyle şey olabilir mi? Böyle bir şey yok. Neyse. Şimdi bu parça ana fikri ressam daima mükemmelin peşinde olmalıdır. Yani her zaman biz mükemmelin peşinde olmalıyız diyoruz. Şimdi o zaman yardım düşünceyi söyleyelim ve bitirelim. Paragrafta ana düşüncenin daha iyi açıklanmasını sağlayan, onu daha belirgin hale getiren, işlediği konu sınırlarını çizen düşünceleri de biz ana düşüncenin yavruları olan yardımcı düşünce diyoruz. Yardım düşünce ana düşünceyi destekleyen birer ağaç dalları gibidir. Ana düşünceyi destekler ve genellikle de Olumsuz soru kökleriyle sorulur. Yani ana düşünce, yardım düşünce soruları hangisine ulaşılamaz, hangisi değinilmemiştir, hangisi yoktur, hangisi vardır gibi sorularla gelir. Bir de ana duygular vardır ki yurt sevgisi, pişmanlık, şişmanlık, özlem, vatan özlemi, yaşama sevinci, ümit falan gibi şeyler olabilir. Bir de kişi ağızları vardır. Burada da birinci kişi ağzında ben yaptım, yaptık deriz. Yaptım ya da yaptık deriz. Öbüründe ise yaptı ya da yaptılar deriz. O zaman yaptım ya da yaptık olursa biz buna birinci kişi ağız diyoruz. Yaptı olursa da buna üçüncü kişi ağız diyoruz. Şimdi birincisi paragraf bölme konusu. Her paragrafın belli bir konusu vardır. Paragrafta konunun veya konuya bakış açısının değiştiği yer paragrafın bölünmesi gereken yerdir. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki bir paragraf verdi. Şöyle gidiyor. Bu birinci cümle. La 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 diyor. Sonra ikinci cümle. La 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 la. Bu üç, üçüncü cümle.
Of çok sıkıcı, çok uzun.
La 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 la. Dördüncü cümle. La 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 diye gidiyor. Sana diyor ki
Siz Romalı mısınız hocam? Niye Roma rakamıyla yazıyorsunuz?
çok testlerde Roma rakamı çıkar. Ben Romalı olduğum için değil.
Siz asil misiniz hocam? Romalı asil mi?
Hayır, ben sıradan bir öğretmenim ama burada Roma rakamlarının Milli Eğitim Bakanlığı asil olduğu için ben Roma rakamı kullanırım kardeşim diyor. Ben diyor evet Sezaryen e, Gümüşyus.
Aa.
Şimdi neyse ne diyorum? bir, iki, üç, dört diyoruz. Şimdi biz burada hangisini nereden bileceğiz? Bakın burada taktiklerimiz var. Buraya taktiklerimizi yazdık. Diyoruz ki ikinci paragrafın ilk cümlesi paragrafın giriş cümlesinin özelliklerine sahiptir. Yani sen eğer ikinci paragraf dört ile başlayacaksa, üç ile başlayacaksa, iki ile başlayacaksa şuna dikkat etmen lazım. Eğer burada bu yazıyorsa, tamam mı? Mesela bu durum yazıyorsa veyahut da şurada bu yüzden yazıyorsa bir kere şunu bilmen lazım. Cevap üç. Niye?
Aa.
Niye biliyor musun? Çünkü bu durum diyorsa bu ikinci cümle birinci cümlede anlatılan duruma denk geliyor. Bu yüzden diyorsa hangi yüzden? Dörtten önce anlatılana denk geliyor. Ama üç bağımsız olmuş oluyor. Bak. Bir nasıl bağımsız başladı rahat rahat. Merhaba, selamünaleyküm dedi. Başladı kendi başına. Üç de kendi başına başlıyor anlamına geliyor. Ve dolayısıyla sen cevabın üç olduğunu A, B, C, D'de üç olduğunu işaretleyebilirsin. Neden üç dedik? Çünkü bak içerisinde bu, bu yüzden, bu durum, bundan dolayı, bunun gibi, çünkü, önceki ifadeler olmaması lazım. Şimdi birinci cümle zaten giriş cümlesi olamaz. Çünkü o bir, yani o diyor ki paragrafı iki paragrafa bölmek gerekirse diyor. Zaten iki paragrafa böldüğün zaman buradan bölersen geri paragraf kalmıyor. O yüzden bununla başladı paragraf, bununla devam etti. Sen üçüncü cümleden böleceksin. Yani bir, iki bir paragraf, üç, dört bir paragraf olmuş oluyor. Ve şunu unutmayın. Eğer bir paragrafın giriş cümlesini diyorsa asla içerisinde bu, bunun gibi, bundan dolayı gibi ifade olamaz. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi, şimdi devam edelim. Dolayısıyla bir paragrafın içerisinde bu, bunun gibi, dolayısıyla bu. Çünkü olursa o giriş cümlesi olamaz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Düşüncenin akışını bozan cümle. Burada da yine aynı mantık var. Burada da düşüncenin akışını bozan cümlede, hatta şöyle göstereyim sana Tonguç evladım benim. Bak.
Sana diyecek ki sınavda bakın bu e, bursluluk sınavlarında gelebilir, okul yazılarında gelebilir, çözdüğünüz denemelerde gelebilir, okulda yapılan denemelerde yedinci sınıfta veya sekizinci sınıfta gireceğin L G S'de gelebilir. Hatta ben sana söyleyeyim mi? Gireceğim bütün toplu sınavlarda bu karşına gelecek. Yani L G S'de gelecek, ileride üniversite sınavına girerken de gelecek bu soru tarzı.
Topsuz sınav olacak mı hocam?
Toplu sınavlar da olabiliyor bazen, toplu sınavlar fark etmez. Şimdi hangisi anlatım akışını bozmaktır? Yani hangisi rezildir? Hangisi konuyla alakası yoktur diyor. Ama o kadar güzel yazıyor ki sen o akışı bozmuyor zannediyorsun. Peki nasıl anlayacaksın? Bak şimdi. Şimdi diyeceksin ki bu ifadesini geçtiği cümleye dikkat et ve giriş cümlesini bulmaya çalış. Şimdi burada başlayacak, bir şeyler anlatacak. Bıdı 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 bir şeyler diyecek. Sonra bunlar diyecek, tamam mı? Bunlar dediği zaman bir kere az önceki mantıkla aynı. İki bir ile bağlantılı. Tamam. Sonra e, ayrıca diyecek bak şimdi. Ayrıca e, bunun diyecek, tamam mı? Ayrıca bunun. Bak iki birle bağlantılı, üçle de iki ile bağlantılı. O zaman sen diyeceksin ki ben burada dördüncü cümlenin akışı bozduğunu biliyorum. Niye? Çünkü bak dördüncü cümlenin içerisinde bu yok, bunun yok, bunlar yok. Tam bir giriş cümlesi. Yepyeni bir konuya geçiyor. Yepyeni bir konuya geçiyor. Zaten eğer buraya bu yazsa sen zaten anlarsın bunun akışı bozduğunu. Niye? Çünkü bu bununla bağlantısı olmadığı halde yazmış dersin. Üç, ayrıca bunun diyerekten ikiye bağlantı kuruyor. İki, bunlar diyerekten bire bağlantı kuruyor. Yani şöyle demek istiyorum. Mesela diyor ki e, kitapların e, pahalı olması e, bizi yoruyor der, tamam mı? Bunlar pahalı olunca, pahalı olunca az kitap okuyoruz. Okuyoruz der, tamam mı? Ayrıca bunun düzeltilmesi lazım der. Bak hep aynı şeyi söylüyor esasen bak. Diyor ki bunlar pahalı olunca, bunlar dediği ne? Kitaplara gönderiyor. Ayrıca bunu düzeltmiyor. Neyin? Kitabı pahalı. Bunların hepsi birbirine, birbirine gönderiyor. Ama dört de kel alaka bir şey söyler mecburen. Ve sen de dersin ki cevabımız dörtmüş dersin. O zaman akışı bozan cümlede Tonguç evladım benim. Paragrafta konunun bakış açısının dışına çıkan cümleye bakacağız. Bunu geç, tanımı geç. Taktik neymiş? Burada giriş cümlesi bulacağız. Bak tekrar buraya yazıyorum şuraya. Giriş cümlesi bul. Giriş cümlesi nasıl oluyordu? İçerisinde bu, bu durum, bu yüzden olmuyordu. Eğer içerisinde bu, bu durum, bu yüzden olursa asla biz kullanamıyoruz. Geldik buraya. Paragraf oluşturma. Yani birinci cümle hangisi olur, ikinci cümle hangisi olur, üçüncü cümle hangisi olur, dördüncü cümle hangisi olur diyor. Buna bakacağız. Şimdi bu arada, şimdi gelelim paragraf oluşturmaya. Şimdi karışık şekilde verilen cümlelerin düşüncenin akışına veya olayların oluş sırasına göre anlamca bir bütün oluşturan şekilde düzenlenmesidir. Bazen bu sıralamadaki herhangi bir cümle sorulur demiş. Bakalım. Önce giriş cümlesini buluyoruz. Giriş cümlesinin içerisinde asla şöyle bir şey olmaz. Bakın bunu bir kez daha göstermek istiyorum. Bir tane cümle yazıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bunlar herhangi cümleler. Şimdi ben hangisi giriş cümlesi olabilir onu bulacağız. Ülkemizde Ee, bu olay çok sevildi. Çok sevildi. Şimdi bu giriş cümlesi olabilir mi? Olamaz. Bu olay diyor. Hangi olay ya? Hangi olay? Ne diyorsun sen? Hangi olay? Herkes e, herkes e, herkes e, bizi bekliyor dolayısıyla. Ne diyorsun ya? Dolayısıyla derken demek ki öncesinde bir şey söylemiş ki dolayısıyla diyor. Bak buradaki dolayısıyla ifadesi, buradaki bu olay ifadesi giriş cümlesi yapamıyor. Devam ediyoruz. Çünkü onu çok özlemiştik. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Çünkü nereden çıktı? Onu nereden çıktı? Kimi özledin? Ne diyorsun sen? Delirdin mi? Kafayı mı yedin? Anlamıyoruz biz. Devam ediyoruz. Ee, bunun artık e, artması lazım. Artması lazım. Neyin artması lazım ya? Neden bahsediyorsun sen? Ben anlamıyorum seni. Bir şey söyle. Şiir ülkemizde çok sevilir. Şiir ülkemizde çok sevilir. İşte bu giriş cümlesi olabilir. Bak bu giriş cümlesi olabilir. Bakın tekrar söylüyorum. İçerisinde bu olay, bu dolayısıyla çünkü bunu ne diyorsun sen ya? Anlamıyorum ben seni. Öncesinde bir şey söylemişsin. Ardından ama burada şiir ülkemizde çok sevilir. İşte bu cümle bir paragrafın giriş cümlesi olabilir. Dolayısıyla biz öncelikle giriş cümlesini bulacağız. Cümleleri birbiriyle ilişkilendiren bu, bunun gibi dolayısıyla çünkü önce sonra daha sonra gibi ifadelere dikkat etmemiz gerekir. Olaya bağlı metinde olayın gerçekleşme sırası, öğretici metinde ise mantık sırası çok çok önemli. Buraya dikkat etmemiz lazım. Gelelim bu kısma, paragraf tamamlamaya. Burada bize bir paragraf verecek. Bak şöyle göstereyim Tonguç evladım benim. Şimdi hangi cümle baştan birinci, ikinci, üçüncü olur diyor. Bak bu tür sorularda kalemi düşürdüm pardon. Önce giriş cümlesi ben şöyle sallıyordum artık yapalım derken bak şöyle hop hop bak bakalım hop hop.
Tutabiliyor musunuz hocam?
Bakın üç kere üst üste tutabilirsem başarım. Bir olmadı. İki olmadı. Gerçekten tutamıyorum. Gerçekten rezil oldum. Önce giriş cümlesini buluyoruz. Evet şu anda utandım. Gerçekten canlı yayında rezil oldum. Sonra onun devamını buluyoruz. Sonrasında da artık D bu ayrıca olan cümleleri atıyoruz. Git rezil insan pis herif diyoruz ve atıyoruz. Neler öğrendik? Konu, başlık, ana düşünceyi görmüş olduk. Son derece temel konular buradan. Bilhassa ana düşünceden çok fazla soru gelecek. Bir metni okuduğumuzda son cümlelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrendik. Çünkü son cümlede oysa ama fakat dedikten sonra ana düşünceyi verebilir dedik. Bu son cümlelere dikkat edeceğiz. Nasıl bir filmin son on dakikasını izlemeden çıkamıyorsak bir paragrafında son cümlelerini okumadan asla ve asla oraya dikkat etmeden soruyu çözmemeliyiz dedik. Yardım düşünce kavramlarını gördük. Konu ve başlığa baktık. Ana duyguyu ve kişi ağızlarını gördük. Yaptım, getirdim, çözdüm dersek birinci kişi ağzı olduğunu veya yaptık, getirdik, çözdük dersek yani ben ve biz de birinci kişi ağzı olduğunu, yaptılar, getirdiler, yaptı, getir dediğimizde de üçüncü kişi ağzı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Parça yapıyla alakalı bir metnin giriş cümlesinde bundan dolayı çünkü ama gibi ifadelerin olmayacağını, o tarz ifadelerin giriş cümlesi olamayacağı için giriş cümlesini bulduktan sonra bununla bağlantı olarak diğer cümleleri bulacağımızı öğrendik Tonguç evladım benim. Hadi bakalım şimdi ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.